Evet arkadaşlar, şimdi size jant ve lastik temizliği nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, benim aracın üzerinde kışlıklar var. Malum yaz geliyor. Ee, bunlar yazlık yazlıklara taktıracağım. Ee, bu basınçlı köpük pompasını ben Temu üzerinden aldım. Bu şekilde güzel bir e, şey sağlıyor. Köpük sağlıyor. Memnun kaldım. Eğer kullanmak isterseniz size de tavsiye ederim. Bu fırçayı da Temu üzerinden aldım. Jant fırçası diye geçiyor. Bu da güzel, gayet temizlik yapmak için e, kolaylık sağlıyor. Ucu yumuşak, sert gibi görünebilir ama gayet güzel. Böyle e, jantlarda girintili çıkıntılı olduğu için e, süngerle daha çok temizliyordum bu yokken. Bunu alınca bununla temizlemeye başladım. Bu da gayet kullanışlı arkadaşlar. Süngerin girmediği yerlerde bu şekilde temizliği yapabilirsiniz.
Arkadaşlar, zift lekelerini V D kırk gayet güzel bir şekilde çıkartıyor. Ben bu V D kırkı zift lekeleri ve şurada görmüş olduğunuz e, kurşun ağırlıklarının altındaki plastik şeyleri, yapışkanları temizlemek için kullanıyorum. Onu da gayet güzelce temizliyor. Önce e, üzerine sıkıyorum. Sert bir bezle ovalayınca gayet güzel bir şekilde çıkardı. Yapışkanları da biraz uğraştırıyor ama çıkartıyor. Başka bir şeye kullanmanıza gerek yok. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar, matkap ucunda e, fırça var. Fırçayla o elimin girmediği yerleri, zorlu olan yer, zorlu lekelerin olduğu yerleri o fırçayla temizledim. Ucundaki fırça küçük, daha güzel temizliyor. Büyüğü olan da var. Bu küçük daha iyi iş yapıyor diye küçükle temizledim.
Lastiklerimi temizledim balkonda. Yarın taktıracağım. Ve sonuç mükemmel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.